Herkese merhaba. Bugün oldukça güzel bir dik üçgen ve harfli ifadeler sorusu ile birlikteyiz. Geometri tahtası bir zeminin üzerine eşit aralıklarla yerleştirilmiş çivilerden oluşur. Şekil birdeki geometri tahtasında oluşturulan karenin alanı dört x kare artı sekiz x artı dört birim karedir. Bu geometri tahtasında şekil ikideki gibi oluşturulan üçgenin çevre uzunluğu x cinsinden kaç birimdir? A on iki x artı on iki, B on dört x artı on dört, C on iki kök iki x artı on iki kök iki, D on iki x artı birin karesi. Şimdi bu harfli ifade sorusu ya da çarpanlar ayırma sorusunu şöyle bir göz önüne alalım. Yani diyor ki bu karenin alanı budur. Karenin alanı A karedir. Yani şunun karesidir. Şimdi bakalım A kare. Karenin bir kenarı A olsun. Karenin bir kenarı, hatta şöyle diyelim. Şu şuradaki uzunlukların her biri A birim olsun. O halde A, A, o halde karenin bir kenarı iki A olur. O halde karenin alanı, karenin alanı iki A'nın karesi. iki A'nın karesi. Yani ikinin de karesi, A'nın da karesi. dört A kare. Peki dört A kare. Peki devam ediyoruz. Kime eşitmiş bu? Şuna eşitmiş. Burada da dört ortak çarpan zaten. dört parantezine alırsam x kare artı iki x artı bir. Peki burada tanıdık simalar var. Öncelikle burada sadeleşen ne var bir bakalım. Eşitliğin iki tarafını dört ile bölersem dörtler sadeleşti. Geriye kalanları yazıyorum. A kare eşit A kare eşit. Bakınız x kare artı iki x artı bir ifadesi tam karedir. Niye tam karedir? Görelim. Bakınız şu ifade x'in parantez karesi, bu ifade birin parantez karesi, birinci ile ikincinin çarpımı x eder. İki katı iki x. Aradaki işaret artı olduğuna göre demek ki bu ifade x artı birin parantez karesiymiş. Tam kare özdeşliğini muhakkak bilmemiz gerekiyor. Biz buna tam kare ifade ediyoruz. Peki bunu şimdi yerine yazarsam ne bulduk şimdi? A kare eşit x artı birin karesi. X artı birin karesi. Eşittir iki tarafının karekökünü alırsak aslında A pozitif olduğundan, x artı bir de pozitif olduğundan bunun karekökü A'dır. Bu da pozitif olduğundan bunun karekökü x artı bir'dir. Yani eksi olasılığı devre dışı kalır. O halde demek ki şu aralıklardan her birinin uzunluğu x artı bir birimmiş. Peki diyor ki bu dik üçgenin çevre uzunluğu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bunun dik kenarlarına bakalım. Şu zaten doksan. üç, üç A, dört A, Pisagor'dan beş A olduğunu ezbere biliyoruz. Yani şu üç A ise, şu da dört A ise biz bunu hiçbir zaman uzun uzun şöyle yapmayız. Şuna mesela T diyelim. T eşittir. T kare eşit. Hipotenüsün karesi eşit. üç A'nın karesi dokuz A kare artı dört A'nın karesi on altı A kare. Toplarsam yirmi beş tane elma yapar. Karesi buysa kendisi nedir? T eşit beş A'dır. Ama bu özel üçgen olduğu zaman olduğu için biz hiçbir zaman bunu böyle yapmayız. Hemen üç, dört, beş. Kenar uzunlukları arkadaşlar, bakınız şunları biliyorsunuz hepiniz. Kenar uzunlukları üç K, dört K, beş K. beş K, on iki K, on üç K, yedi K, yirmi dört K, yirmi beş K, sekiz K, on beş K, on yedi K. Diyeceksiniz ki daha var mı? Daha var tabii. Sonsuz tane çözümü var bu Pisagor eşitliğinin. Peki burada K nedir? K negatif sayı olamaz. K pozitif reel sayı. Yani K bir de olur, iki de olur, beş de olur, karekök yedi olur, köklü sayı da olur. Mesela K'ya bir yazarsanız üç, dört, beş. beş, on iki, on üç, yedi, yirmi dört, yirmi beş, sekiz, on beş, on yedi. Eğer bunları bilirseniz şu işlemleri yapmaktan kurtulursunuz. Geometriyle uğraştığınız sürece bu Pisagor sayıları sizin her zaman yanınızda olacak. Başka bir şey, K tam sayı olmak zorunda değil. K'ya kök beş yazın. üç kök beş, dört kök beş görürseniz hemen buraya beş kök beş. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra, şu hatırlatmayı yaptıktan sonra, bu hatırlatmayı yaptıktan sonra sorumuzun cevabına bakalım. Bunun çevresi üç A, dört A, beş A. üç, dört daha yedi, beş daha on iki. Demek ki çevresi eşit on iki tane A imiş. Peki A'yı bulmuştuk. Bizdeydi A. X artı bir. O halde çevre eşit on iki tane X artı bir. Bunu dağıtırsak on iki X artı on iki. İşte sorumuzun cevabı A şıkkında doğru verilmiş. Oldukça güzel bir soruydu. Yeni videolarda, yeni sorularda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.